Kıyamet Allah'ın muhabbetini dünya sisteminden çekmesidir. O halde Allah muhabbetini dünya sisteminden çekmeden biz kıyam edelim. Yani ayağa kalkalım, dirilelim. Mutu kable ente mutu. Yani ölmeden önce öl. Yani egoyu yok et. En aza indir. Çünkü özüne varmanın, kıyam etmenin, uyanmanın tek şartı tevazu sahibi olmaktır. Öz, tevazu sahibinde parıldar. Allah, benlik olmayan gönülden seslenir. Yani Allah, Allah dedirtmeden Allah diyelim. Evet işte dinleyelim. Allah demek için geldik bu dünyaya. Nakışta nakkaşı görmek için geldik. Söz verdik geldik hem de. Ama burada biraz mızıkçılık yapıyoruz, zor geldi. Halbuki şah damarından yakınım diyor. Daha ne desin? Bundan daha büyük mutluluk olabilir mi arkadaşlar? Biz ölümsüzlüğün güzellikleriyiz. Ölümsüzlüğüne bizi davet etmiş. Gel kulum demiş. Şu denizin üç bin metre derinliğindeki renk cümbüşüne bak. Kimin için? Kendi için. Ama kuluna diyor ki gel sen de bak. Ne kadar hamd etsek azdır, hamd ettik sanırmışız. Bütün mesele bu dünyadan mahcup gitmeme meselesi. Ya Rabbi, bize vermiş olduğun potansiyeli ortaya çıkartmayı nasip et. Mahcup gelmek istemiyoruz. Bu dünya cennetini de yaşattır ya Rabbi. Amin. O da der ki, amin Allah duydu demekmiş. O da der ki, gayret senden, lütfu bereket benden kulum der. Olay bitmiştir. Gayret senden, lütfu bereket benden der Allah. Çünkü Allah'ta hak zayi olmaz. O fareyi kuş yuvasına, kuşu da fare yuvasına koymaz.